1000 millik bir yolculuk bile tek bir adımla başlar. Bu adım, hayallerinizin peşinden gitme cesaretini gösterdiğiniz andır. Servet yolculuğuna çıkmaya karar vermek, atılmış muazzam bir ilk adımdır. Bu karar, sizi sıradanlıktan çıkarıp olağanüstü bir yolculuğa başlatır. Birçoğu olağanüstü zenginlik hayali kurar, ancak çok azı harekete geçme cesaretini gösterir. Bu cesaret, sizi diğerlerinden ayıran en önemli faktördür. Milyar dolarlık bir hayali takip etme kararı sizi farklı kılar. Bu karar, geleceğinizi şekillendirecek ve sizi başarıya götürecek bir yolculuğun başlangıcıdır. Zorluklar, aksilikler ve şüphe anları olacaktır. Ancak bu anlar sizi daha güçlü ve kararlı kılacaktır. Yine de bu yolculuğa çıkma kararınız, kendinize ve vizyonunuza olan inancınızın bir kanıtıdır. Bu inanç, sizi her türlü engelin üstesinden gelmeye teşvik edecektir. Karar verildi, macera sizi bekliyor. Hadi başlayalım. Bu yolculuk, hayatınızı değiştirecek ve sizi hayal ettiğiniz zenginliğe ulaştıracak. Her büyük girişim yakıt gerektirir ve servet arayışı da farklı değildir. Başarıya giden yolda motivasyon ve özgüven en önemli iki unsurdur. Motivasyon, itici güçtür, sizi ileriye iten iç ateştir. En derin arzularınıza dokunun. Sizi ne motive ediyor? Neye tutkuyla bağlısınız? Bu soruların cevapları, sizi harekete geçirecek ve hedeflerinize ulaşmanızda size rehberlik edecektir. Nedeninizi belirleyin ve eylemlerinizi beslemesine izin verin. Hedeflerinizi yazın, somut hale getirin ve her gün bu hedeflere doğru adım atın. Bir yere yazın, gözünüzde canlandırın ve sık sık tekrar gözden geçirin. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutmanın ve odaklanmanızı sağlamanın en etkili yollarından biridir. Vizyonunuza inen destekleyici kişilerle kendinizi çevreleyin. Motivasyonunuzun azaldığı günler olacaktır. Bu günlerde çevrenizdeki destekleyici insanlar size güç verecektir. Özgüven, fırtınalardan sağ çıkmanın ve diğer tarafa daha güçlü bir şekilde çıkmanın anahtarıdır. Kendinize inanın, çünkü bu inanç sizi her türlü zorluğun üstesinden gelmeye yönlendirecektir. Hedefi olmayan gemi denizde kaybolur. Bir geminin rotası ne kadar net olursa, varacağı liman da o kadar kesin olur. Benzer şekilde, net hedefleri olmayan bir yolculuk da yön ve amaçtan yoksundur. Hedeflerinizi hassasiyetle tanımlayın. Yolculuğunuzun her adımında bu hedefler size rehberlik edecektir. Milyarder olmak sizin için ne anlama geliyor? Bu hedefin sizin için ne kadar önemli olduğunu belirleyin. Belirli bir net değer mi? Finansal hedeflerinizi netleştirin ve bu hedeflere ulaşmak için bir plan oluşturun.
Belirli bir yaşam tarzı mı? Hayalinizdeki yaşam tarzını detaylandırın ve bu yaşam tarzına ulaşmak için gereken adımları belirleyin. Hedeflerinizi yazın ve bunları daha küçük, yönetilebilir adımlara ayırın. Bu adımlar, büyük hedeflerinizi daha ulaşılabilir kılacaktır. Hedeflerinizi düzenli olarak gözden geçirin ve gerektiğinde ayarlamalar yapın. Hedeflerinize ulaşma yolunda esnek olun. Esneklik önemlidir, ancak büyük resmi asla gözden kaçırmayın. Her zaman nihai hedefinizi aklınızda tutun. Yolculuğu kucaklayın, başarılarınızı kutlayın ve başarı tanımınız için asla çabalamayı bırakmayın. Her başarı, bir sonraki hedefinize ulaşmanız için bir basamaktır. Dördüncü bölüm, Devlerden Öğrenmek, Başarı Stratejileri. Tekerleği yeniden icat etmenize gerek yok. Sayısız kişi olağanüstü servetlere ulaştı ve bilgelikleri kolayca erişilebilir durumda. Başarılı girişimcilerin ve yatırımcıların biyografilerini inceleyin. Rehberlik ve destek sunabilecek mentorlar ve danışmanlar arayın. Kendinizden daha zeki ve daha deneyimli kişilerle kendinizi çevreleyin. Kitaplar okuyarak, konferanslara katılarak ve bilgi tabanınızı genişleterek eğrinin önünde kalın. Başarıya giden kendi benzersiz yolunuzu oluştururken, başkalarının bilgeliğini kucaklayın. 5. Bölüm: Bir milyarderin zihniyeti, hazırlık ve büyüme. Milyarder statüsüne ulaşmak, sadece finansal zekadan daha fazlasını gerektirir. Bir büyüme zihniyeti geliştirin, zorlukları öğrenme ve gelişme fırsatları olarak kucaklayın. Aksiliğe geçici engeller olarak bakın, aşılamaz engeller olarak değil. Minnettarlığı ve cömertliği uygulayın. Başarı, başkalarıyla paylaşıldığında daha tatlıdır. Doğru zihniyeti geliştirerek her türlü zorluğun üstesinden gelebilir ve tam potansiyelinize ulaşabilirsiniz.